Biraz hikayemizden bahsedelim. Genelde müşterilerimizle, röportajlarımızda işin başından sonuna kadar kısa bir özet geçiyoruz. İlk biz seninle nasıl tanıştık abla? Gelmiştin. E, telefonla, ben hat- hakikaten hatırlamıyorum.
Şöyle, e, ben şöyle bir şey.
Bir aradınız bizi bir.
E, ben hep bir kütük ev istiyordum. E, eşimle bir gün böyle konuşuyoruz. Bir de köpeklerimiz var biliyorsun. E, bir tane ama bir tanesi de e, eve getiremiyorduk artık.
Ama o zaman bir tane köpeğiniz vardı.
E, çünkü ikisi de çok büyüktü.
Evet. Ha evet.
E, hani ikisi bir arada çok e, zor oluyordu.
Apartmanda oturuyordunuz.
Tabii bir de annem vardı.
Çankaya'da. Evet. Teyze.
E, annem tabii ki, e, ben Bulgaristan göçmeniyim biliyorsun.
Evet.
E, bizim Bulgaristan'da bahçeli evimiz vardı. Annem alışmış e, bahçeye. Asla ve asla apartman dairesinde oturmak istemediği için gideceğim gideceğim deyip duruyordu. Ben de anamı e, göndermemek için eşime dedim ki ben küçük ev istiyordum dedim. Şu dedim anama dedim bir ev yapalım dedim. Yani bize, bizim evimiz. Anama da dedim ona uygun sanki kendi evinde yaşıyormuş gibi dedim olsun dedim. Onu ben kandırayım dedim gitmesin diye dedim. Ben bahçeyle oyalanır falan filan dedim.